Kendiniz keşfedeceksiniz Matmazel çünkü Paris gezmekle bitmez. Eyfel Kulesi'nin tanıtıma ihtiyacı var mı? İlk yapıldığı zaman Paris halkı onu kocaman bir parmağa benzetmiş. Şurada da Trocadero bahçeleri var. Altında bir akvaryum olduğunu biliyor muydunuz? Dünyada bir ilk ve 1867'de yapılmış Louvre dünyanın en geniş müzesi. O kadar geniş ki her yanını gezmek için 100 gün gerekiyor. Aslında Louvre şehrimizi korumak için yapılmış bir kale. Artık sanat eserlerimizi koruyor. Şehrin korumasından bahsedince iki mucizemiz var. Uğur böceği ve kara kedi. Burada durabilir miyiz? Hep gerçek ve Paris kruvasanı yemek istemişimdir. Daha iyi bir yer seçemezdiniz. Paris'in en iyi pastanesi burası. Çocuklarım kruvasanlarına bayılıyor. Şanslısın fırından yeni çıktılar. Affedersin geciktim İşte elmalar. Aa! Aa! Herkes iyi mi? Affedersin ne affedersin, affedersin. Çok iyiyim ama benim size sormam lazım. İyi misiniz? Kötü düştünüz. <laughs> Beni merak etme iyi olurum sağ ol. Çok sakarımdır alışkınım buna. Düşündüğümde bazen çok düşünüyorum. Yüzüstü, uyurken, yatakta. Zor durumlara düşerim aşktan. <laughs> Onlar için özür dilerim. Nasıl telafi edebilirim? Ee, sorun değil, merak etme. Peki, anne bir düzine krosan paketler misin şeyi? Zoe. Merhaba Zoe, ben yürüyen felaketim. Nereden geldin? İlk kez gördüm seni. Ben New York'tan geldim. Vay canına, harika. Peki Paris'te ne yapıyorsun? Buraya ailemle olmak için geldim. O zaman harika bir yolculuk olacak. Nerede olursan, o sevdiklerini olunca evinde gibi hissedersin. <gülüyor> <gülüyor> Affedersin. Vay canına, ayakkabıların harikaymış. Kendin mi tasarladın? Evet, bana söylenen güzel sözleri yazmıştım her zaman benimle olsunlar diye. Ama tek bir mesaj var. Tek arkadaşım var da. Aa. Eğer ailenle bu gece bir şey yapmayacaksan arkadaşlarım nehir kenarında bir konser veriyor. Sana numaramı vereyim. Ben de verebilirim istersen. Böylece hiç kaybetmem. <laughs> görüşürüz. Bu akşam görüşürüz. çocuklarınızla paylaşırsınız. Aileniz için birazını istemez misiniz? Hayır. ekşi tatlıya tercih ederler. Teşekkür ederim Matmazel. İyi tatiller. <laughs> ah, hoş geldiniz Matmazel Zoe. Lütfen takip edin. Affedersiniz madem. Kızınız Matmazel Zoe geldiler. Zoe, ah, berbat görünüyorsun. Sanırım uçuş felaketti. Ekonomi sınıfından bir iğrenç kokuyordu. Ve biliyor musun uçuş görevlileri uçağın havalanması için pencere bile açmadılar. Baban sana özel jet göndermeyi unuttu mu? Her zaman olduğu gibi çok meşgul. Paris'e bizimle kalmaya gelmen harika ama yasalı okulda yine nasıl bir sorun vardı? Dolabımda hamam böcekleri vardı inanabiliyor musun? Tamam canım. Jean Quentin onu kız kardeşine götür. Hmm, demek Zoe sensin Aa. sarı saç mavi gözler güzel şimdilik aile standartlarına oldukça uygunsun fiziksel olarak kardeş olabilirsin tamam mı cep telefonu <laughs> kılıfını değiştirmen gerekiyor yeterince altın ve parlanta yok Aa, bunlar da ne gördün mü bu ayakkabılar hayattır. Hayatta da kazananlar ve ezikler vardır. Kazananların küçük ayakları bunların içindedir. Eziklerse <laughs> ayakkabının altında ezilir. <laughs> evet, bunları istiyor musun? A -a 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 -a. Kazanan olmak ve bu ailenin bir parçası olmak istiyorsan yerini kazanman gerek. Ama merak etme, mentorun ben olacağım. Kardeşim olma şerefini kazanırsan eğer o zaman ayakkabılarımı borç verebilirim sana. Kural 1. Baban sadece ihtiyaçlarını istediğin zaman vermek için vardır. Baba! Okula gitmeden limuzin pembeye boyansın. Ha, ne? Ama tatlım. Baban burada olmadığına göre benimkini kullanabilirsin. Tabii, eğer kardeşim olursan. Kural 2. Yardımcı lazım. Seninki nerede? Aa, New York'ta bıraktım ben. <laughs> Büyük hata. Yardımcın olmadan hiçbir yere gitme. Yardımcıyı şaklabanla karıştırma. Sonra öğreteceğim yardımcı. Senin yerine her şeyi yapandır. Matematik Hı? ödevi daha Hı. bitmedi mi? Affedersin Chloe. Biraz uzun sürüyor. Çünkü burası çok karanlık ama artık gözlerim alıştı. Daha hızlı olabilirim. Merak etme. Şimdi şaklabansa sen eğlenesin diye acı çekendir. Sen iyiysen bir şaklaban Hı. sana ömür boyu yeter. Bende eski bir tane var ama süper kahraman olduğumdan beri çalışmıyor. Ve çok da yumuşadı. Eğer istersen senin için çalışabilir. bir önemli kural 72. Tüm erkekler senin için deli olmalı. Okul çantanı merdivenlerden çıkarmalarıyla gün başlamalı. Sen taşıma. Sen olmazsın. Ya da sen gece rüyanda ayakkabılarımı parlatabilirsin. Sen. İşte. <laughs> Affedersin. <laughs> hey, hiçlikler ordusu anlamsız konuşmanızı kesin ve dinleyin. Bu şey... <laughs> e, Hadi neydi senin? Zoe. <laughs> Sana sonra başka bir isim buluruz. Bu yanımdaki Zoe. Kendisi üvey kardeşim olur ha? ama ha? ona saygıyla davranmanız gerekiyor. Yani eğilin Aa, ve statüsünün hak ettiğini ona verin. Kardeş mi? Chloe'nin kardeşi mi var? Umarım onun yarısı kadar kötüdür. Sakin olun kızlar. Onunla fırında tanıştım. Chloe ile hiç alakası yok. Aslında oldukça şeker. Ayrıca insanları tanımadan ön yargıyla yaklaşmamalıyız değil mi? Merhaba, nasılsın? Ah, kural 48. Kesinlikle en yakın bir arkadaş seçmelisin. Mümkünse yakışıklı ve çok zengin. Yani şuradaki benim. Ezicim, buradaki en iyi olandır. Ondan uzak dur, anladın mı? Sana daha az yakışıklısını buluruz çünkü sen benden daha çirkinsin. Ah, işte bahsettiğim şakla da geliyor. Eğer ona numara yaparsan, seni gerçek kardeşim yaparım. Seyret ve öğren. Makara mı yapıyorsun Dupeyncik? <laughs> <laughs> Makaron, fırıncının kızı anladın mı? <laughs> hey Zoe, makaronlar nasıldı? İyi değil miydi? Ne? Dupeyn Çeng'i tanıyor musun? Ee, evet, tanıştık. Bu sakar kız beni yere düşürdü. Sonra bana süper, şey, iğrenç makaronlardan verip telafi edeceğini düşündü. <laughs> Ama damak tadım bozulmasın diye attım tabii. Ödevini yapabilir miyim? Bir yer bul, kendine bir yer bul. Dönem ortası işlem kolay olmuyor. Bir sürü evrak işi var. Kural 38. Üvey babam başkan Burjuva'yı arayıp tamamen gereksiz olduğunuzu söylememi Aa. ister misiniz acaba? O kadar gereksizsiniz Aa. ki okul siz olmadan da devam edebilir. Aa. Size yeni arkadaşınız Zoyi tanıtayım. Lütfen ona güzelce selamlayın. Anlayamıyorum sabah tanıştığımızda çok iyiydi. Bu tam bir delilik. Chloe'nin etkisi o kadar bulaşıcı ki kardeşini birkaç saatte zehirlemiş. Onu etkisinden çıkarmalıyız. Onu kim çıkaracak? Sicer Apti olur mu? Önce onunla bir konuşalım. Ben hallederim. Geliştirmen gerekiyor ama fena bir başlangıç değildi. Ödül olarak eve döndüğümüzde elmas ayakkabılarıma dokunabileceksin. <laughs> Teşekkür ederim. Sonra görüşürüz. çok şekerken neden aniden kötü oldu ki? Belki çok ama çok açtı. Gerçek Zoe'nin ilk karşılaştığım gibi olduğuna eminim. Umarım bunun sebebini çözebilirim. Nazik davrandığın sürece asla hata yapmazsın Merinet'in. Hayır! Hayır! Bir şeylerin kendin olmana engel olduğunu görüyorum. Eğer Chloe ise akşam istersen konuşabiliriz. Nehir kenarına hala davetlisin. Hı? Saçma! edersin akşam açıklarım. Yoksa Dupain mi yazışıyorsun? Seni uyarmıştım. Ya insanları ezersin ya da ben seni ezerim. Ya kim olduğunla ve parçası olduğun ailenle gururlanırsın ve ayak izlerimi takip edersin ya da silinirsin. Tamam bitti mi? Bu zaten planım dahilinde. Dupey Çeng'i arkadaş olmuşuz gibi kandırdım. Ve bu gece konserde iğrenç makaronlarını arkadaşlarının önünde sen nehrine atacağım. Aşağılık bir durum. <laughs> akıllıca. Tamamen akıllıca. Peki sırasında sakız yapıştırmaya ne dersin? Hayır bu yapıldı. Aa, yapmadığı bir şeyden ceza almasını sağla. Çok kolay. Hamam <laughs> böceği. Dolabına <laughs> onu koyalım. Evet. Ne harikayım. Hey nereye gidiyorsun? Ee, dışarıda deneyeceğim. Elmasın güneş ışığında parlamasına bakacağım. Her şey yolunda mı Zoe? Küçükken senaryo yazmak isterdim. Hikayeler anlatmak. Ah, gerçekten kendim olabilirdim. Ama yerimi kazanabilmek için bana açıkça hayallerimden vazgeçmem söylenmişti. Ya sen Zoe? Senin hayallerin ne? Şey ben... Önce oyuncu olmak istedim. Rol yeteneğim var. Sonra hayatımın rol olduğunu anladım. Herkese memnun etmek için hep farklı davranıyorum. Ama artık yapamıyorum. Sadece ben olduğum için kabullenilmek istiyorum. Gerçek ben. Şimdi sil baştan oldu. Yapamıyorum işte. İzin ver bir şey göstereyim. Burası benim hayal mahzenim. Ailen bile seni olduğun gibi kabul etmezse yalnız olursun. Hayallerimizi orada burada derinlere gömüyoruz. İstersen burada senin için de bir alan açabilirim. Seni uyardım. Ya sen herkesi ezersin ya da ben seni ezerim. Sevdiklerin seni asla kabul etmiyor. Onca yolu ne yazık ki yine reddedilmek için geldin. Paris'e hoş geldin, Matmazel. Uç bakalım küçük akumam ve bu hassas kalbi kötüleştir. Taban ezici, ben Gölge mod. Kardeşin ona ayak uydurmanı istiyor. İşte sana onun ruhunu ezmek gücü veriyorum. Şu andan itibaren ezdiğin herkes seni güçlendirecek. Ayakkabılarımın tabanı altında ezilecekler hepsi. Karşılığında istediğim tek şey uğur böceği ve kara kedinin mucizeleri. Yürümeye başla taban ezici. Mademoiselle Chloe? Yanlış can, bir şey. Ben taban ezici. Ha, Hey! Benden izin almadan imajımı nasıl kullanırsın sen? Öğrencin usta oldu Chloe'i ve şimdi de seni ezecek! Zoe! Hey! O bizim hey. Artık değil! Hey. Hey sen, ayağını koyduğun yere dikkat et. Ah. Chloe. Hey sen beni sakla. Hayır. Hadi saklan. Chloe neler oluyor? Paynecik, orada öyle oturma. Bana yardım. Realmente. Aldım seni. Sen kimsin? Ben taban eziciyim. biliyor Seçeneğimiz yok. Çabuk ben de birini tarayacağım. Yolculuk. Peynirim. <laughs> <laughs> ah. Paris'te bir kötü var ve gardiyan gidip ilgilenemiyor. Affedin Bay Kara odanız için. Merak etme Kalki. Uğur böceği sonra her şeyi düzeltir. Black Panther. Hello. <laughs> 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 Ezeceğin kişi ben değilim. Onlar, onlar ezik. Yoksa New York'a dönersin. Benden büyük olabilirsin, ama saçma bir kopyam gibisin. Tıpkı tamamen saçma. Bu doğru değil. Kimseyi ezmene gerek yok. Kazanan ve ezik diye bir şey yok. Sadece kendilerine özel farklılıkları olan insanlar var. Biri bu sabah tersinden mi kalkmış? Daha bitirmedim. Oh. Zoe, burada kimse seni yargılamaz. Kendin olabilirsin bilirsin düşebilirsin ama seni kaldıracak birileri hep olur. Ben hep destekçin olacağım. Taban ezici, zayıfladığını hissediyorum. Güçlerini geri alıp seni bu eziklerle bırakmamı istemezsin herhalde, değil mi? Kimse bana emir veremez. Hayır. kadar büyükse o kadar zor düşer. Affedersin geciktim. Böyle bir yere varamıyoruz. Gittikçe kötüleşiyor. Bütün şehri mahvetmeden onu kedikli izinlemem gerek. Ona doğrudan dokunursan. gerekecek mi? Tabii. Akuma ayakkabısında saklanmış olmalı. Ona bir çelme takayım ben Lady'im. Tebrikleyeceğim. <laughs> Akuma nerede? Süper kötü olarak bile eziksin. Değerli ayakkabılarıma nasıl davrandığına bir baksana. Değersiz çirkin ayakkabılarına dön. Neden? Hazır senin yerinde olmayı öyle. Ayakkabı mı? Ya okuma bu ayakkabılar da değil de Chloe'nin bahsettiklerindeyse. Hadi gel. Tam topuklarındayım. Ha. Eğer bunları Chloe verdiyse ayakkabıları başka yerde olmalı. 5 dakika daha sonra işim bitiyor. Chloe'nin kardeşinin ayakkabıları nerede? Ha? Bilmiyorum. Kendi odasında olmalı. Or böcek, kara kedi. Bizi yine kurtaracaksınız değil mi? Bay başkan. Zavallı Zoe akumalanırken buraya saklandım ve gördüm. Her şeyi gördünüz mü? Ayakkabıları nerede biliyor musun? Taban ezicinin bizi takip etmemesi biraz garip değil mi? Hadi şu işi halledelim. Karıma söylemeyeceğinize söz verin ama. 去告诉妈。 ...bir daha yaklaşamayacak. Bugünü hatırlayarak her zaman yanında taşı bunu. Teşekkür ederim Uğur Böceği. Gerçekten mucizevisin. Böcek kaçar. Oldukça hızlı koşabilirsin Uğur Böceği. Ama bir gün ayağıma geleceksin. İşte o gün seni ezeceğim. New York'tan yeni geldi buraya. Merhaba. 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 Şey, bugün için çok üzgünüm. Chloe'nin her dediğini yaparsam beni kabullenir sandım. Yani ailemin isteklerini karşılamak istedim ve bu yüzden New York'tan ayrıldım. Yatılı okulda da beni kabul etsinler diye istemeyerek başka bir rol oynuyordum. Sonunda da bunu anlayan herkes bana sırtını dönüp gitti. Sonra bir gün dolabımda hamam böcekleri buldum. Hmm. Hepsi bana ezik dedi. Belki de haklıydılar. Farklı biriyim ve sizler de beni istemezseniz anlarım. Hmm. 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 Zoe, biz kocaman <laughs> bir aileyiz. Bizimle rahat edersin. Bir daha gitmek zorunda kalmazsın, Zoe. Paris'e hoş geldin. <laughs> Dur, dur! O ne yapıyor? Hey! Onları yemeyin. Salaşlıklarıyla zehirlenirsin. Onu kovmanızı emrediyorum. <laughs> Baba, ona ayakkabılarını vermesini emret. <laughs> New York'a dönmesini talep ediyorum. Tabii, tabii. Ancak... Bir sorun mu var Andre? Onu başka bir yatılı okula transfer etmek için gereken evrakla ondan aylarca kurtulamayız. Belki onu başka bir yere yerleştirirsek daha iyi olur diye düşündüm. ha? Kilere mi? Harika fikir. Kiler. Ya da en azından otelde kapısı olan bir odaya. Odası benimkinden küçük olsun. Tabii ki. En küçüğü. Küçük, küçük süit kadar ancak. Ve ...bir oda olsun. Elemanların servis asansörünü kullanın, değil mi? Teşekkür hmm. ederim. Hayallerinizi o bölmede uzun süre tutmayacağınıza söz verin. Söz veriyorum. Gel. Yeni odana bayılacaksın. Aa! Zoe bana mesaj yollamış. Her şey için teşekkür ederim. Haklısın. Burada kendim olabilirim. Çünkü sen ve diğerleri her zaman yanımda olacaksınız. Hayatımda ilk defa kendimi evimde gibi hissediyorum.